Evet bebeler, bekliyor nineler. Sakallı Bebe'den tekrar selam sevgili dostlar. Yine bir işten eve programımıza hoş geldiniz. Hava hafif rüzgarlı, zemin kuru, motor sürmeye elverişli. Yazın adı neyse. Bunun kışı da var ya. Yazın ne güzel. Dizlik, pantolon, mont. Tamam. Kışın yemin ediyorum on beş dakika giyinme, on beş dakika soyunma ya. Böyle bir zulüm yok yani. Ama mecbur. Dayı L P G'nin dibini görmüş ya. Uy. Öyle bir gaz verdik ışıklarda. Bir anda kulaklarımda ay gaz nananın şarkısı çalıverdi yani. İçimde hissettim o gazı ya. Evet, işte yine güzel bir trafik. Yavaş yavaş, acele etmeden. Geç geç. Ne demek? Birbirimize yol vere vere, sakince, sabırlı, tahammül sınırları içerisinde. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Nereden geldi şarkı aklıma ya? Ray ray ram, ray ray ram. Arabanın içinden bir parfüm geliyor. Ya burnum yandı yani, yandı. Sıkmış da sıkmışlar, sıkmış da sıkmışlar. Dayı güzel bir yollar dayı. Elinizde olsa gönlünüzü camdan yaptırmayın. Çok çabuk kırarlar. Taştan yaptırmayın. Ezip tuz ederler. En güzeli ne biliyor musunuz? En güzeli sudan yaptır. Neden mi? Gönlünüze giren yüzmeyi biliyorsa kurtulur. Bilemiyorsa boğulup gider. Bak yine akşam akşam yav. İlahi ben ya. İlahi ben ya. Vay beni çeşmeleri. Ne sağlam esiyor ha. Biz ne rüzgarlar gördük. Açtık yelkenleri. Götürdü bizi istediğimiz yere. Ne yelkenliler gördük. Seninki benden kara. Ya özlü söz beklediniz değil mi? Öyle her defasında olmaz. Özlü sözün de bir yeri vardır canım. Şu köprü bağlantı yok. Bitiyorum ya. Bak hele bak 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 bak. Bak hele bak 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 bak. Taralı alandan bak hele bak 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 bak.
Ah, ah. Karşıdan gelen güneş boğacak gözümüzün içine içine. Oh. Akşam güneşi de bir başka oluyor ya. Ya arkadaş şöyle yaya yolundan geçmeyin ya. Karşıdan karşıya geçmeyin ya. Selamünaleyküm. Dayı nasılsın, iyisin? Heh, kırk lirayı bulduk mu?
Yok, az kaldı.
Az kaldı.
otuz sekiz buçuk.
E hadi durmak yok, devam o zaman abi. Sana zahmet fullleyelim. O meşhur bir benzin koyarken bir ses şeyi vardır. Ee, onu bak canlandıracağım bak şimdi. Bundan sonrasını tahmin edebiliyorsunuz zaten. Heh, tamam.
Devam edeyim mi?
Yok, e yeter daha, bundan sonrası yere dökelim istiyorsan.
Yok böyle böyle bazıları böyle diyor ya burada.
Ha, buraları yakacağım diyorsan dökelim hemen. Hadi hayırlı işler. Hayırlı mesailer.
Tabii motor alışık değil ki fullenmeye. Fulleyince bir garibine gitti. Hemen tek seferde almadı o. Tabii. Lan dedi ne oluyor? Ben bu kadar gırtlağa alışık değilim dedi. Erhan. Alanya'dayım fakir köpek. Motorla geziyorum. Çarşı pazar karıştı. Dayım Allah sendeki şu rahatlık. Ne kask, ne mont, ne eldiven. Yanına yanına, al beni yanına. Yakışırız ama çok çok. Wow. Maşallah, maşallah, maşallah. Hadi motokuryeleri görüyoruz, alışkanız da. Araba oh birinci kırmızı. İler Allah Allah ileride durdu. Çok ha, hayret. Bu kırmızıda geçen adam bu kırmızıda durdu ama yok. Durmaya niyeti yine yok. Ha, hadi. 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 Kırmızıda geçiyorsun, yeşilde duruyorsun lan. Ne acayip adam ya. Adam kırmızıda geçiyor, yeşilde bekliyor. İşte her zaman söylüyorum. İlk altı ay anne sütü şart. Vallahi bak. Yani öyle takviye mama bilmem ne falan. Aa, kurtarmıyor yani. İlk altı ay anne sütü şart. Ve haydi. Benlik bu kadar. Kendinize cici bakın.